Günaydın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Günüme erken başladım. Çay içiyorum. Su içtim ikinci bardak. Çay maydanozlu. Maydanozlu, limonlu muydu? Limonlu çay içtim. Balkonda. Ondan sonra çayımı demledim. Şu an çay içiyorum. Biraz videolara takılmışım. Elimde telefon. Kendi videom çok kısa birleştirmişim. Yani akşam benim telefon böyle birkaç gündür diyeyim, bir haftadır videoları birleştirirken böyle çok kısa olması gerekiyor. Yani 13, 14, 15 dakika. Bazen 20 dakika falan oluyor arkadaşlar. İşte akşamleyin birleştireyim dedim. Baktım birleştirmiyor. En son 15 dakikaya düştü. İçine müzik de koydum. Bir baktım videonun 6 dakikası, bütün videoları sildim. Önceki çektiğim videoları da sildim. Bir baktım arkadaşlar 6 dakikası video. 6, diğerleri hep müzikten dolayı, müzik koyduğum için sonuna kadar gittiği için. O ondan dolayı 15 dakika göstermiş. İyiydim, 15 dakika oldu bari demiştim. Bir baktım izliyorum. Ana 6 dakikanın sonrası yok. Eyvah dedim, hepsini sildim. Neyse, zaten hep yaptığım şeyler. Çamaşır katlama, tezgahı temizledim. Dün denize gittim. Bu da böyle kısa video olsun artık. Bugünün videosu öyle yani, yayınlandı şimdi. İşte yani şey yaparken, yükleme yaparken WhatsApp siliyorum. Tekrar yüklüyorum falan. Değilse yüklemiyor, hafıza dolu. Böyle arkadaşlar, vallahi ne yapayım, elimden geldiğince değil. Yani birleştiriyorum da öyle bir şeyleri siliyorum. İşte son zamanlarda bir şeyler yükledim, kaldırdım falan derken hafızası öyle doldu herhalde. Bugün de saçım başım taramadan oturdum buraya. Bugün günlerden pazar, bizimkiler yatıyorlar daha. Hepsi de yatıyor herhalde, kızım da bugün akşamcı. Böyle güzel bir güne başladım arkadaşlar. Biraz da uykum var. Ucucuna kıldım namazlarımı hep. Güneş doğdu. Kur'an okuyacaktım. Baktım güneş doğmuş herhalde, güneş doğarken de Kur'an okunmaz diyerekten okumadım. Yasin okuyacaktım babama. Ondan sonra akşam geceye kaçta yattım? Saat 11.30'da falan yattım.
Yine de uykum var. Yani kalktım iyi şükür. Ama neden gece namazını kalkamadım yine düşünüyorum. Saat çaldı mı ya da ben kendimi kapattım. Evet kapattım, şimdi hatırladım. Saat çalınca kapatıyorum ve uyuyup kalıyorum arkadaşlar. Ben gece namazı böyle kalkıp da şurada bir nefes almak bana çok iyi enerji veriyor. Denize gidip deniz kenarında güneş kremini sürüp güneşin altında beklemek de bana enerji veriyor. Hem böyle o balkonda oturuyorum, böyle soğuktan dolayı oramda varamda yani boynumda falan bir ağrı oluyor ya. Onu şey yapıyor yani güneşle o ağrılar gidiyor arkadaşlar. Soğuktan olanlar. Öyle takılıyorum işte. Şimdi burada bir yürüyüşe gitsek, ondan sonra bir kahvaltı yaparız. Yürüyüşe gidersek denize girer miyiz? Sabah erkenden soğuk olur. Bilmiyorum işte yani. Bugün Miray demişti anne yürüyüşe gidelim demişti ama pazar günü. Bilemiyorum arkadaşlar. Gidersek de iyi olur. Evde kalıp kahvaltı edersek de iyi olur. İşte dün eşim yumurta falan aldı. Kahvaltıya alınacaklar aldı. Biraz kahve aldı. İşte kahveyi çok tüketiyoruz. Domates salatalık aldım bilmiyorum, bakmadım. Al demiştim yani dün ihtiyaçları ben ona söyledim. Ekmek yine öyle sağlıklı, abartısız, hiç yanına hiçbir şey yapmadan. Zaten onun hepsini bitirdiğim için yapmamak için de almıyorum arkadaşlar. Şimdi 5 kilo un alıyorum, hepsini bitiriyorum. Aman yani şimdi onu alsam mercimekli bükme yaparım falan filan, onu alsam hiç yapmayayım, boş ver. Yani bugün böyle takılayım, böyle sakin, güzel. <laughs> Kaç gündür sakin yaşıyorum zaten. Yani fazla hareketli bir iş yapmıyorum derken bütün işlerimi yapıyorum. Düzenli ama düzenli yapıyorum yani. Böyle evimde bir dağınıklık yok, toparlıyorum. Her gün toparlıyorum. Ortadakileri süpürgeyi çalıştırıyorum, robot hizmetçiyi. Çamaşırlar katlanacağı gün çamaşırlar katlanıyor. Bulaşıklar akşam ya da sabahta olabiliyor. Yani akşamdan yerleştiriyorum. Geziyorum günlük, yok yürüyüşe gitmek de bana gezme gibi geldiği için yürüyüşe gidiyorum. Ondan sonra denize giriyorum. Bir arabayla turluyorum. Daha ne yapayım arkadaşlar? Her şey çok güzel. Şimdi oğlum gel. Arkadaşlar gittiler. Araba yok şu anda. Doğru ya.
Şu an araba yok arkadaşlar. Onlar arabaya götürdükleri için. Yani gidersek de biz zaten yürüyüş yaparız. Yani sabah herkes şu anda uyuyor. Bir akşamdan tezgahı temizledim. Bulaşıkları yıkadığım halde orada bir 5-6 tane bardak var. Ne bardağı dersiniz, akşamdan ben su içmiştim. En son bir şey daha içtim, kahve içtim. Kızım oradan bir şey içmiş, o eşim bir şey içmiş derken bardaklar orada sıralanmış 5-6 tane. Yani tezgah temiz, iyi. Böyle işte güzel bir güne başladık. Şu gün aydınlandı. Bardağım orada. Dışarıya çıktım. Öyle işte. Sabah mahmurluğu ile burada oturdum. Ya şuraya uzansam uyuyabilirim. Eşimi namaza kaldırdım. O da namazını kılmış, tekrar yatmış. Gece biraz saat 11.30-12 artık ben biraz daha erken yattım. Bizimkiler biraz geç yatmış olabilirler. Onun için onlar daha geç kalkarlar arkadaşlar. Akşam işte Barlas geldi, söyledim değil mi? Ben size dünkü videomda söyledim. Barlas geldi. Barlas da annesi kahve yaptı, içtik. Onlar erişte yapmıştı. Bundan yediler. Arkadaşlarına gidiyorlar ya, geldiler, kahve içtiler. Gelinim kahve yaptı, içtik. Biraz daha durdular. Sonra arkadaşlarına gittiler. Orada yatacaklarmış. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz bakalım. Salı günü de şeye gideceğiz. Villaya gideceğiz. Öyle işte. Kaç gün kalacağız orada salı gün. Gidip cuma günü döneceğiz. Yani hiçbir şey almadan aynen giydiğimiz kıyafetlerimizi, mayo bilmem ne, o bu şey her şey var. Bir de onun için ayrıyeten masraf yapmaya gerek yok. Her şey çok güzel arkadaşlar. Miray zaten valizini hazırladı. Soğuk olur belki havuz ama yine de diyoruz ki güneşli olacağı için sıcak olacak. Güzel bir tatil geçireceğiz. Yani hani ben gerçekten böyle bir yere gitmek istedim artık. Böyle bir hani havuzlu villa, hamam. Benim bir ayda bir ya da iki ayda bir gitmem gerekiyormuş gibi olduğu için arkadaşlar. Böyle daha mutlu oluyorum çünkü. Kilo aldım da ben denize girdim. Tabii onları kestim canım. Bakıyorum ayağa giydim. Böyle kiloluyum ama sanki biraz sıkılaşmışım gibi. Önceki halimi hatırlıyorum. Bayağı bir zayıflamıştım.
Zayıflamak için yapmam gerekenler: şekersiz yemeyeceğim, yemiyorum. Az yiyeceğim. Bir tık çok yiyorum. Aralıklı oruç sistemini uygulayacağım. Uyguluyorum. Su içiyorum. Yürüyüş yapıyorum. Denizde yüzüyorum. Dün denizde yüzerken, yürüyüş yaparken böyle ayaklarım böyle pat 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 yaparak yürüdüm. Denizde de aynen böyle ayaklarım böyle yürüyüş yapıyormuş gibi hızlı bir şekilde, hani böyle kaslar çalışıyor, hani böyle uyuşuk uyuşuk değil de böyle yüzerken aynen öyle yaptım. Bayağı şey oldum yani. Hareket ettiğimi hissettim. Onun için yani zayıflamak için elimden geleni yapıyorum. Şurada topu topu 2 ay tatlı yedim. Tabii benim yaşım 53 olduğu için hani metabolizma yavaş olunca yine de ben çok şükür iyiyim. Hani böyle cırt diye şeyim yani, böyle aşılı bir löp değilim. Ama hani dikkat ediyorum. 2 ayda maşallah bayağı bir şiştim. Kilomu aldım. Canlar. Ne diyecektim? Başka bir şey daha söyleyecektim. Unuttum işte. Her şeye rağmen daha iyiyim arkadaşlar. Dikkat ediyorum sonuçta. Yani hep söylüyorum, Ramazan'da tatlı, metro, çikolata, her şey yedim, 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 yedim. Bir anda benim basenler, masenler, göbek, bacak kalınlaştı. İçecekle zayıflamıştım ben 2-3 sene önce. Bu YouTube'dan önce yani içecek mamalar var ya, ondan içiyorum 2 öğün. Bir öğün kahvaltı yapıyorum. Kahvaltıda patates kızartmasını bile öyle 2 tane yerdim yani, fazla yemezdim. Ekmek dersen 2 ya da 3 dilim yerdim. Aralarda bol bol su, kahve, içecek içerdim. Böyle salatalık, serbest salatalık yiyebiliyorsun. Başka da hiçbir şey yemezdim. Arada bir dondurma yiyebiliyorsun. Dondurma yiyorsun. Arada ama o da ta ayda bir kere. Yani onu yediğin gün zaten vücut kilo vermeyi bırakıyor. İdi öyle yani, o kadar dikkat ettim. Kilomu vermiştim. Bayağı zayıfladım. Yani 60'a falan düşecektim aslında. 63'e kadar geldim. Sonra dedim ki hani bu sistemi ben fazla kendim dikkat ederek artık şey yapayım, devam ettireyim dedim. Devam ettiriyorum ama Tek yaptığım hata belki sol tarafıma yatıyorum. Şurada yemekten sonra uyunmaz aslında, bir saat boyunca yatılmaz. Bu sene şu 2 aydır falan sol tarafıma yatıyorum. Ondan sonra hemen yemekten sonra yatıyorum. Yemekten sonra şöyle bir oturup çay, kahve, şu bu yapmıyorum. Onlar bana kilo aldırıyor işte. Yani önceden zayıf olduğum dönemlerde işte bir saat boyunca yatmazdım. Yediğime içtiğime çok aşırı dikkat ederdim. Hani böyle ondan sonra işte bunu devam ettireyim. Hani az yiyeyim, şeker yemeyeyim, kendim böyle düzenli beslenerek kilo vereyim derken işte arada kaçırdım arkadaşlar. O pilavı mesela çok yedim. Pilavı çok yaptım. Ondan dolayı ekmeği çok yedim. Bazen hani tost ekmeği falan böyle ara ara yaptım yedim. Lüp diye yarım ekmekten az yapıyorum oysa. Herkese yarım ekmek yaparken kendime şöyle ekmek yapıyorum. Bazen tam buğday yapıyorum. Yani onda bile dikkat ediyorum da. Yemekten sonra yatmak, pilavı çok yemek. 2 aydır tatlıyı yedim o. Yani değilse ben hep dikkat ediyorum. Hani böyle şimdi ben mesela başlasam, yani başlayacağım diye bir şey yok. Zaten devam ediyorum. Kahvaltıda 3 dilim ekmek, tam buğday ekmekle güzel bir kahvaltı yaparım. Hani insan böyle kilo aldıkça da daha fazla bir şeyler yemek istiyor. İşte simit getiriyorum. Yanında işte iki dilim tam buğday ekmek yiyorum. Böyle insan kilo aldıkça gerçekten iştahı açılıyor. Arkadaşlar iştahı kesmek için bol bol su içmek gerekiyor. Hani acıktığım zaman su içersem kilo vereceğim. Önceden de su içerdim. Şimdi son zamanlarda elime alıp da suyla gezen bir insan olmadım. Ama suyu içiyorum. Yani günde bir sürü su içiyorum. Ama işte elime suyu alacağım. İlla ki içeriye girince su içeceğim. Yemekten sonra biraz sonra su içeceğim falan. Böyle böyle o fazla iştahımı kapatmam lazım. Çok iştahlı değilim ama işte yemek zamanı böyle bir şekerim düşünce dolduruveriyorum tabağa. O da bende kilo yapıyor arkadaşlar işte. Güzel bir sohbet oldu. Bugün de sadece sohbet videosu. Esniyorum sabah erken uyandığım için böyle esneme geliyor tabii. Artık video yüklemiyor ama bu sohbet videosunu ben size arada başka videolarla birleştirmeden atarsam belki olur ya da diğerlerini kısa kısa hızlandırırsam o videomu onlarla paylaşırım bir pazar videosu olarak arkadaşlar. Hadi görüşürüz bakalım.
Ne var şunu? Evet arkadaşlar, kahvaltımı hazırladım. Peynirleri bu sefer tabaklara koydum. Ortaya kahvaltılık koymaya gerek yok belki de. Bu kadar. Ama onun içinde de işte bal falan var ya. Balım da var ayrı tabakta. Kahvaltılık tepsini bugün koymasam da olur. Yumurta koyacağım, patates koyacağım. Ekmek, tam buğday ekmek, normal ekmek. Kahvaltımız tamam arkadaşlar. Mesela benim tabağım şu. Şu tabak benim tabağım şu. Peynir, domates, salatalık, elma, zeytin. Evet arkadaşlar, hazırlandık, gidiyoruz. Dışarıdan su dolduracağız. Bir de onları alacağız. Bak onu unuttum. Şunları. Yemekler pişti. Hepsi de hazır. Yemek pişti, açamıyorum şu anda. Yenice kapattım. Şimdi bir dışarıya gidelim. Gezelim. Evet arkadaşlar, su doldurmaya geldik. Bizimkiler dolduruyorlar ama görünmüyorlar, araba var.
Göremiyorum ben. Ben inmedim arabadan aşağı. Şimdi de aşağıda in. Çay iç dedi. Yok dedim, içmek istemiyorum burada şimdi. Burayı biz seviyoruz. Hani su doldurmaya gelip gittiğimiz için hemen doldurup gidiyoruz. Sabah da erken çıktığımız için erkenden çay olmuyor burada. Arkadaşlar şimdi oğlum bile yemek hazırlamışlar. Ben dedim ben de çay içmeye geleceğiz dedim. Gelin dedi, yemek, bir sürü yemek var evde dedim bizim dedim. Getir o zaman hep beraber karıştırıp yeriz dedi. Tamam dedim. Bakalım bizimkilere söyleyeceğim. Evden yemeği alacağız. Birazını alacağım yani. Götüreceğiz, orada yiyeceğiz. Kabul ederse bizimkiler. Değilse orada çay içmeye gideceğiz. Canlar. Daha benim yemek saati de geçti. Saat 4 oldu. Bugün evden dışarıya çıkamadık. Yani saat 4. Kaçta çıktık? 3:40'ta falan çıktık. Ya da 3:50'de hemen geldik buraya, işte hiçbir yere uğramadık. Hadi görüşürüz bakalım arkadaşlar. Yemeği de oğlumun evinde yiyeceğiz. Yemeği de oğlumun evinde yiyeceğiz mi yemeyeceğiz mi belli değil ama yemek saati geçtiği için yememiz lazım. Evden de ben pişirdiklerimi alayım. Orada beraberce yiyelim. Hadi görüşürüz. Bu pazarımız da böyle geçti. Evde geçti yani.